Selamlar arkadaşlar. Ee, K B S ve T K Y S'ye e, yetkilendirmeden bahsedeceğiz. Bazen öğretmen arkadaşlarımız ve idareci arkadaşlarımız e, görevlendirme olarak, müdür olarak gidebiliyor başka okullara. Ve K B S ve T K Y S yetkilendirilmesi yapılması gerekiyor. Bunun için arkadaşlar öncelikle bir görevlendirme yazısı, yani ilgili harcama yetkilisi tarafından birim taşınır kayıt kontrol yetkilisinin görevlendirilmesi için bir yazı yazılıyor. Daha sonra Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı'na bu yazı, yazı gönderiliyor ilgili harcama biriminden ve e, S G D P yani Strateji Geliştirme Daire Başkanlığı K B S sistemi üzerinden yetkilendirme işlemini yapıyor. Görevlendirilen personelin e-posta adresine şifre, giriş şifresi gönderiliyor. E, ayrıca yetkilendirme için muhasebe birimine resmi yazı ile başvuru yapılması gerekiyor. Bu başvuruda personelin adı, soyadı, kimlik numarası ve e-posta adresi ve görev yaptığı harcama biriminin belirtilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu konuyla ilgili detaylı bir konu olduğu için sormak istedikleriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz.